Asal sayıları duymuşsunuzdur. Hani sadece bire ve kendisine bölünen sayılar. Bu tanım asırlardan beri kendini tekrar ederek günümüze ulaştı. Fakat her zaman bir problem, bir sorun patlak verdi ki matematiğin altın temeli olan problemler meydana geldi. Şimdi diyeceksiniz ki asal sayıların neresi problem teşkil ediyor? Cevap çok açık. Asallığı. Bilmece gibi konuşup durma dediğinizi duyar gibiyim. Aslında olay çok açık. Günümüze kadar birçok farklı sayının ortaya çıkması, başka bir deyişle keşfedilmesi, unutmayın ki matematik bir keşifti, birçok akla yatmayan ve cevaplanamayacağı düşünülen sorunları beraberinde getiriyor. Çok uzatmadan asal sayıların ne kadar asil, ne kadar sorunlu olduğunu daha net hazmedelim. Devletlerin birbirleriyle olan diplomatik ilişkileri ve savaşlar aslında matematiğin ilerlemesini pek de engelleyemedi. Hatta ve hatta matematik birçok kere savaşlarda kullanıldı. bin dokuz yüz on iki yılı da bahsettiğimiz ortamların içinde besleniyordu. Uluslararası Matematikçiler Kongresi'nde Edmund Landau ortaya dört önemli problem attı. Bu problemleri matematiğin mevcut durumunda saldırılamaz olarak nitelendirdi. En kötüsü de günümüzde Landau problemlerinin kesin bir çözümü mevcut değildir. Ama matematik sürprizlerle doludur. Peki dört problem nedir? Neden çözülemiyor? Ne eksik? Biraz da buna değinelim. Birinci problemimiz Goldbach hipotezi. Sayılar kuramında Goldbach sayısı ikiden büyük her çift sayı iki asal sayının toplamı şeklinde yazılabilir iddiasıdır. Çözülememiş en eski matematik problemlerinden biridir ayrıca. Bilgisayarda yapılan deneyler tarafından bu hipotezin dört çarpı on üzeri on sekizden küçük tüm sayılar için geçerli olduğu gösterilse de önemli çabalara rağmen kanıtlanamamıştır. yedi Haziran bin yedi yüz kırk iki tarihinde Alman matematikçi Christian Goldbach, Leonhard Euler'a yazdığı bir mektupta sayılar kuramının çözüme varılamamış konularından birine işaret etmiştir. Goldbach iki asal sayının toplamı şeklinde yazılabilen her tam sayı aynı zamanda şartlar uygunsa ikiden daha çok asal sayı tarafından da yazılabilir demiştir.
Daha sonra bu varsayımını yeterli bulmamış, düzeltmeye gitmiştir. ikiden büyük her tam sayı üç asal sayının toplamından bulunabilir. Burada Goldbach bir sayısını da asal sayılara dahil ederek böyle bir çıkarımda bulunmuştur. Ve biz biliyoruz ki bir asal sayı değildir. Euler'ın cevabı otuz Haziran bin yedi yüz kırk ikide gelmiştir. Şöyle demektedir: ikiden büyük her çift tam sayı iki asal sayının toplamından bulunabilir. Temel olarak dikkatle bakacak olursak, bu proje matematiğin en temelindeki bilgileri başlangıç noktası olarak görmüştür. Toplama işlemini. Bu sayıların kısa bir örneği şu anda ekranınızda. Goldbach'in bu hipotezinden yola çıkılarak yapılan ikinci saptamaya uygulanabilirliği açısından daha çok sahip çıkılmıştır. Örnekte verilen sayıları incelediğiniz üzere akıldan hesaplanma kolaylığı sınırını ilerlettikçe üç sayının toplamıyla uğraşmak iki sayının toplamıyla uğraşmaktan daha zor ve çetrefilli bir hal alacaktır. Euler, Goldbach'in bu hipotezine ikna olmuştur. Ancak bu varsayımı ispatlayamamıştır. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Hardy ve Littlewood isimli matematikçiler bu varsayımı büyük tek sayıları kullanarak kısmen ispatlamışlardır. Bu kısmi ispata göz atacak olursak bir n sıfır alınır ve tüm tek n sayıları bu n sıfırdan büyüktürler. Bunun yanında bu n'ler üç asal sayının toplamına eşittir yargısı savunulmaktadır. Goldbach'in hipotezi sadece tek bir kişi tarafından kabaca ifadelerle kanıtlanabilmiştir. Bu ispata dair yüz otuz C P U saati kullanılarak dört çarpı on üzeri on birinci sayıya kadar gelinebilmiştir. Bunu kullanmasına rağmen Sinisalo QBasic programı deneme birimlerini işleterek aynı stratejiyi ele almıştır. Bu izlek tek numaraların alınmasını içerir. Küçük asal sayıları bulmak için üçten n bölü ikiye kadar olan sayıları tek sayılar olarak almıştır. Eğer p asal sayıysa bunların farkı n eksi p'dir ve bu da asallık için test edilmiştir. Eğer bu fark asal ise işlem tamamlanır. Eğer bu fark asal ise işlem tamamlanır ve bir çift bulunur. İlk bulunan çift de minimum Goldbach kısmi değeridir. Eğer Goldbach'in hipotezi doğruysa herhangi çift bir n için Q eşittir n eksi p asal sayı denklemini doğrulayan herhangi bir n çift sayısı ve p asal sayısı vardır. Goldbach bölünmesi n eşittir p artı q olarak da gösterilebilir. P ve Q asal sayılardır. Goldbach ayrışımında en küçük asal sayı ayrılmış fonksiyon G n ile gösterilebilir.
Gel gelelim ikiz asal varsayımına. İkiz asallar aralarındaki fark iki olan asal sayılardır. Örneğin üç ile beş, beş ile yedi, on bir ile on üç ikiz asallardır. iki ile üç çifti hariç iki asal sayı arasındaki fark da zaten en az iki olabilir. İkiz asalların sonsuz tane olmasına ilişkin soru sayılar kuramının yıllardır çözülememiş en büyük problemlerinden birisidir ve ikiz asallar sanısı olarak adlandırılmaktadır. Hardy-Littlewood sanısı ikiz asalların dağılımı üzerine asal sayılar teoremine benzer bir varsayımda bulunur. Viggo Brun ünlü eleme metoduyla bir x sayısından küçük ikiz asalların sayısının x bölü logaritmanın karesinden küçük olduğunu göstermiştir. Bu sonuçta bütün ikiz asal sayı çiftler toplamının yakınsak olduğunu göstermektedir. Ki bu da Brun sabiti dediği sabiti n ve n artı ikinin en fazla dokuz asal çarpana sahip olacağı ve tüm büyük çift tam sayıların en fazla dokuz asal çarpana sahip iki sayının toplamı olduğu sonsuz sayıda n tam sayısı olduğunu kanıtlamak için kullandı. Bu tüm asal sayı çiftlerinin toplamının ıraksadığına terstir. P ve P'nin değili asal sayılar ve K bir doğal sayı olmak üzere P eksi P'nin değili eşittir iki K. Bu genellemeden K eşittir bir için ikiz asallar varsayımına gidilir. Bahsi geçen tüm asal sayı çiftlerinin toplamı K değişken olmak üzere P ve P'nin değillerinin toplamıdır. dört virgül otuz beş çarpı on üzeri on beşe değin yapılan tüm asal sayı çiftlerin deneysel analizi göstermektedir ki x'ten az çift tam sayısı x çarpı fx bölü logaritma x'in karesidir. Burada fx küçük değerli x'ler için yaklaşık bir nokta yedidir ve x sonsuza giderken yaklaşık bir nokta üçe kadar azalır. Fx'in limit değeri ikiz asal sabitine eşit olduğu varsayılmaktadır. Bu varsayım ikiz asallar sanısını gerektirmektedir ki hala çözümsüzdür. Türk bilim adamlarından Cem Yalçın Yıldırım'ın da aralarında bulunduğu bir grup bilim adamı bu konuyla ilgili önemli araştırma yapmaktadır. Legendre varsayımı. Adrian Mary Legendre tarafından önerilen Legendre varsayımı her n pozitif tam sayısı için n'in karesi ile n artı birin karesi arasında bir asal sayı olduğunu belirtir. Legendre varsayımı asal boşluklarla yani asal sayılar arasındaki boşlukla ilgili bir sonuç ve varsayımlar ailesinden birisidir. P'den başlayan her bir asal boşluğun daha küçük olduğunu kontrol etmek yeterlidir. Bir maksimum asal boşluklar tablosu varsayımın iki üzeri altmış dört benzerdir bir nokta sekiz çarpı on olduğunu gösteriyor. Bu boyuta yakın bir karşı örnek ortalama boşluğun yüz milyon katı büyüklüğünde bir asal boşluk gerektirecektir. Kareye yakın asal sayılar. Landau'nun dördüncü problemi formda sonsuz sayıda asal sayı olup olmadığını sordu.
Kareye yakın asal sayılara bir örnek Fermat asal sayılarıdır. Kısaca örnekleri ekrandaki gibidir. Formül aslında ikinin iki üzeri n'inci kuvveti artı biri esas alır. Bugün Fermat beş ile Fermat on bir arasındaki sayıların asal olmadığı bilinmektedir. N büyüdükçe Fn sayısı yani Fermat n sayısı da çok büyük değerler almaya başladığından Fermat sayılarını çarpanlarına ayırmak da zorlaşmaktadır. Nitekim n büyüktür on bir için Fermat sayıları henüz asal çarpanlarına ayrılamamıştır. Dolayısıyla n büyüktür dört için asal bir Fermat sayısı olup olmadığı hala açık bir sorudur. Asal sayılar sonsuzdur. Sonsuz kalacaktır. Gelişen teknolojiyle her geçen gün daha fazla sayı ortaya çıkmakta. Asal sayılar matematik camiasının en önemli sayı kümelerindendir. Asillerdir ve bazı sorulara cevap vermeyebilirler. Aynı bir kral gibi, bir soylu gibi. Matematikte problem veya sorunların ucu bucağı yoktur. Her geçen gün daha fazla sayı keşfedilmektedir. Sayı kümesi genişliyor. Genişlemek kavramı özellikle uzayın da bir parçası. Düşününce genişleyen sadece sayı kümesi olmuyor. Bu bir tesadüf müdür sizce? Bilimle kalın değerli Bilim Arşivi topluluğu.